Tarihte Bugün iki Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. iki Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. bin sekiz yüz sekiz Dos de Mayo ayaklanması. Madrid halkı şehri işgal eden Fransız ordusuna karşı ayaklandı. Bu olay Yarımada Savaşı'nın başlangıcı oldu. bin dokuz yüz yirmi altı Atlas Okyanusu'nun iki yakası arasında ilk faks mesajı gönderildi. bin dokuz yüz elli üç Everest'in zirvesine ilk tırmanış. Yeni Zelandalı dağcı Edmund Hillary ve Nepalli rehber Tenzing Norgay dünyanın en yüksek dağı olan Everest'e ulaşan ilk insanlar oldular. bin dokuz yüz doksan Boris Yeltsin, Rusya Yüksek Sovyeti Başkanı oldu. Sovyetler Birliği'nde radikal reformcu Boris Yeltsin, Rusya Yüksek Sovyeti Başkanı oldu. iki bin sekiz Myanmar'da Nargis kasırgası meydana geldi. seksen binden fazla kişi hayatını kaybetti. iki bin on bir Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nin Pakistan'ın Abbottabad şehrinde açtığı ateş sonucu Usama Bin Ladin öldürüldü. iki Mayıs tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin sekiz yüz iki Heinrich Gustav Magnus, Alman fizikçi ve kimyager, gazların difüzyonu üzerine yaptığı çalışmalarla tanınır. bin sekiz yüz altmış Theodor Herzl, Avusturyalı gazeteci ve siyasetçi, modern siyasi siyonizmin kurucusu olarak bilinir. bin dokuz yüz otuz Öztürk Serengil, Türk sinema oyuncusu ve komedyen. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Yasemin Dalkılıç, Türk Dünya Sualtı Dalış Rekortmeni. bin dokuz yüz doksan beş Hazal Subaşı, Türk oyuncu ve manken. iki Mayıs tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin beş yüz on dokuz Leonardo da Vinci, İtalyan Rönesans sanatçısı, bilim insanı ve mucit. bin sekiz yüz altmış dört Giacomo Meyerbeer, Alman opera bestecisi, büyük ölçekli operalarıyla tanınır. bin dokuz yüz yetmiş iki Edgar Hoover, Amerikalı kamu görevlisi, F B I'ın ilk direktörü. bin dokuz yüz doksan yedi Paulo Freire, Brezilyalı eğitimci ve filozof, eleştirel pedagoji hareketinin öncüsüdür. iki bin on bir Usama Bin Ladin, El-Kaide terör örgütünün kurucusu ve lideri. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. üç Mayıs'ta görüşmek üzere.